Sabredenlerdir. Bu tür şeylerde sabırlı olacaksın. Sabırlı. Bir yerde mesela bir cami hocası baktım böyle ana yolda kavga ediyorlar bizim arkadaş. İndim böyle yumruk yumruğa ben girdim. Bana böyle bir yumruk şöyle şöyle buraya geldi. Yani sabah yani akşama kadar başım ağrıdı. O gün bugün kavga bulursam çekilirim böyle izlerim böyle. Girmem. Girmem. O gün bugün. Tabii ki ayırt etmedim. Ya hocam ne yapıyorsun? Hocam diyor önümü kırdı. Ya tamam. Yani ne olmuş? Yani kıyafeti kopmuş. Benim sabrım yok hocam diyor. Nasıl sabrım yok? Sen her gün işte o beşir sabirin, o beşir sabirin. Var ya o adam nasıl küfrediyorsa bizim arkadaş aynı misliyle küfrediyor. Ya bu adam senin imam olduğunu bilse ne olacak? Ulan der eğer inandığın din buysa ben bu dini istemiyorum diyebilir. Allah korusun ya Rabbi. Allah korusun. O beşir sabirin Allah diyor. Sabredenleri müjdele. Müjdele. Bu açıdan dikkat etmemiz gerekiyor. İşte burada hikmetle davranmamız gerekiyor. İşte ancak burada zulme uğrayanlar müstesna Allah Tebareke ve Teala buyuruyor ve burada Hazreti Ebubekir'i kastediyor. İn tubdu hayran ev tuhfuh. Siz eğer ister gizli ister açık bir iyilik yapsanız, yani burada hayır demek ki hem gizli olur hem de açıkta olur. Ama niyetin halis olacak. Ama en gizli iyilik nedir? Gizli olandır. Çünkü nefis var ya, riyakarlık girerse o her şey. Bazıları yardım ediyor, böyle fotoğraflarda şöyle çekiyor. Ne yapıyorsun diyor. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bir kişi bir kişiye, depremden gelmiş bir arkadaşımız camide işte şu doğal gaz faturasının parasını 1000 TL kendisine verdi. Şöyle cemaatin içerisinde adam böyle yaptı. Yahu Müslüman, biz senin niyetini bilmiyoruz. Madem ki erkeksen, hayır işleyeceksen git evine, çal kapıyı. Kendini göstermek istemiyorsan parayı böyle kapının altından sok bırak. Neden bu cemaat içerisinde adamlar başı... Yapma. Tamam. Yani açıktan verilebilir ama ya riyakarlık girerse yani kaş düzeltelim derken göz yararsın. Olmaz. İşte in tubdu hayran. Bakınız. Ev tuhfu. Siz eğer ister gizli ya açık bir iyilik yapmak isterseniz. Yani bu salih ameller hem açık hem gizli olur. Ama niyetin dediğimiz gibi Muhlis olacak. İhlaslı olacak. Allah rızası için. Ev te'fu an su'in veya bir kötülüğü affetseniz. Fe innallaha kâne gafûran rahîmâ. Afuven kadîrâ. Fe innallaha kâne afuven kadîrâ. Muhakkak ki Allah yani affedicidir ve affetmeye kadirdir. Tebareke ve Teala. Duralım. Yarın innellezîne keferû billahi ve rusulihi ve yuridûne en yuferrikû beynallahi ve rusulihi ve yekulûne nu'min bi ba'din ve nekfuru bi ba'd ve yuridûne en yettehidû beyne zâlike sebîlâ. Ayetleri alıp ve bu şekilde kaldığımız yerden devam ederiz. Hada vallahu a'lem ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.